Pankartların arasını biraz açsak. 4 Mayıs Dersim 38 Tertelesi günü olarak kabul edilsin. Bugün Dersim Fermanı anlamına gelen 4 Mayıs 1937 tarihli Bakanlar Kurulu kararının 88. yıl dönümüdür. 4 Mayıs 1937 Bakanlar Kurulu kararı Dersim'de imha ve sürecin açısından bir başlangıç teşkil ettiği için 2007 yılında Dersim halkından geniş bir kesimini temsil eden katılımcıları ile birlikte yaptığımız toplantıda 4 Mayıs'ın Dersim 38 Tertelesi anma günü olarak kabul edilmesine karar verdik. Tunceli Tenkil Harekatı olarak bilinen Dersim halkına yönelik toplu imha kararı 4 Mayıs 1937'de yapılan Bakanlar Kurulu toplantısı ile karar altına alınmıştır. Bu kararı takiben imha hareketi başlamış ve uçaklarla Dersim bomba yağmuruna tutulmuştur. Bunun sonucunda binlerce insan hayatını kaybetmiştir. Sonrasında 2 yıldan fazla süren askeri operasyonlarla on binlerce Dersimli katledilmiş, bir o kadarı da bilinmedik diyarlara sürgün edilmiş. Aileler birbirinden uzak ve ayrı olarak yaşamaya mecbur bırakılmış, çocuklar zorla zorla evlatlık verilmiştir. Dersim'in önde gelenleri haksızca ve zamanın hukuk sınırlarına bile uygun olmayan bir şekilde idam edilmişlerdir. 4 Mayıs 1937 Bakanlar Kurulu toplantısı ile alınan karar çok açıktır. Bir bölgenin, bir halkın planlı ve sistemli olarak yok edilmesidir. Biz Dersimliler için 4 Mayıs kara gündür. Modern dünyanın gözlerini ve kulaklarını tıkadığı, sesimizi duyuracağımız hiç kimselerin olmadığı bir çaresizlik içinde kızgın yaz güneşinin altında aç ve susuz yollara düşürüldük. Topluca kurşunlara dizildik. Meşe kütükleri ve tüfek dipçikleriyle vurula vurula öldürüldük. Analarımızın rahminden süngülenerek çıkarıldı ve parçalandı çocuklarımız. Cesetlerimiz süngülendi ve üst üste yığılarak ateşe verildi. Derelerimiz, çaylarımız günlerce kan aktı. Köylerimiz boşaltıldı ve kuşaklar arası Kültür aktarma sekteye uğrayarak inanç ve dil asimilasyonu derinleşti. Dersimli bir nesil anasız babasız bırakıldı. Binlerce bebek ve çocuk ya ailelerinden alınıp başka ailelere evlatlık verilerek nesillerin bu kara gününün mirasını devraldık. Akrabalarını ve yakınlarını tanıma olanağından mahrum, yaşama mahkum edildik. Çoğumuz kardeşe, amcaya, dayıya, halaya sahip olma duygusundan yoksun büyüdük. İdam edilen Dersim şehitlerinin yakınları bugün hala dedelerinin mezarlarını aramaktadırlar. 1938'de evlatlık verilen ya da kimsesizler yurduna verilen binlerce çocuğun önemli bir kısmı halen kayıptır. Tarihi hatırlamanın ve katledilenlerin anıları önünde saygıyla eğilmenin ülkemizde ileride benzeri kitlesel katliamların engellenmesi, insan haklarına saygılı, barışı sağlamış demokratik bir toplumun kurulabilmesi için çok önemli olduğuna inanıyoruz. Çağımız tarihle yüzleşme ve geçmiş hatalardan dolayı özür dileme çağı olarak anılıyor. Medeni ülkeler farklı dil, inanç ve kültürleri bir zenginlik olarak kabul ederek koruma altına alıyor. Kendisinden farklı olanlara karşı yapılan haksızlıkların sorumluları kendi gerçekleriyle yüzleşerek mağdurlarından özür diliyor. Yahudilere karşı Hitler soykırım politikası ile yüzleşen Almanya, 1911-1947 yılları arasında sömürgeci politikaları yüzünden Libya'dan özür dileyen İtalya, yıllar önce kendi coğrafyasından kovduğu Musevilere yönelik politikalarıyla yüzleşen İspanya, İkinci Dünya Savaşı öncesinde ve sırasında Asya'da mağduriyete sebep olan politikalarıyla yüzleşen Japonya, yakın bir tarihte çalınmış kuşaktan ve Avustralya yerlileri aborjinlerin torunlarından özür dileyen Avustralya, 1990'lara kadar sürdürülen asimilasyon politikalarıyla yüzleşen ve özür dileyen Kanada ve Amerika bunlardan sadece bazılarıdır. Holocaust sırasında rolleri nedeniyle komisyonlar kuran, bu rolleri nedeniyle özür dileyen Baltık ülkelerini, Romanya ve İsviçre'yi saymıyoruz bile. Tarihleriyle yüzleşmek bu devlet ve toplumları küçük düşürmedi. Aksine saygınlık kazandırdı. Türkiye'de ancak kendi tarihiyle yüzleşebilirse bu saygın toplumlar ailesine katılabilir. Ülkemizde barış ve kendi tarihi demokrasinin yolu geçmişin acılarıyla yüzleşmekten geçer. Evet, bu ülkelerde yüzleşmelerden sonra kıyamet kopmadı. Tersine buralarda toplumsal iç barışa ve yaşanan trajedinin unutulmamasına yönelik önemli gelişmeler oldu. Bunun için yeni olanaklar ve yollar açıldı. Bizler 1937-1938'de yaşananlar için resmi bir özür bekliyoruz. Dersim 38 katliamının mağduru Dersimlilerden, onların torunlarından maruz kaldıkları acı, keder, hüzün ve ızdırap için bir özür çok mu acaba? Buradan soruyoruz.
İnsanlık değerleri ayaklar altına alınarak imha edilen büyüklerimizi onurlarının iade edilmesini istiyoruz. Tüm bunların toplumsal barış, iç huzur, adalet ve kardeşlik için şart olduğuna inanıyoruz. Bu vesileyle bizler kırım ve katliamlara uğrayan bir halkın evlatları olarak yıllardır her yerde seslendiğimiz gibi bir kez daha taleplerimizi buradan haykırıyoruz. Arşivler açılsın, Dersim ismi iade edilsin, Dersim halkından özür dilensin, sürgünler, kayıplar ve evlatlık alınan çocukların listeleri açıklansın, Seyit Rıza ve arkadaşlarının mezar yerleri açıklansın.
Sima pêro bêrê pêser, sima sürgü beme zof cawo. 37 de milet kerd top, pîlê ma Seyîd Riza ve olvozê dey ra, îyê ke raye ra pîya şî, îyê eşt dare. 38 de kî deva devê 50 hozor miletê ma qir kerd. Coka ma vame ke na roze roza de şew a. Dewlete gereke na roze ser miletê ma ra özür dilemiş kero. Ma vazo ke tarîxê ma de na katliam, na soykırım ma kerd, na ra dime nîkeme.
O gece, o gece çok insanımızı öldürdüler dedi. İnsan öldürmek ne ki dedim. O gece çocuklarımızı da alıp götürdüler dedi. Korktum, koştum, anamın kucağına sığındım. Beni fark etti. Gülecekmiş gibi bir tebessüm yüzüne oturdu. Uzandı, kafamı okşadı. Sonra cebinden piposunu çıkardı, içine tütünü bastırdı ve yaktı. İki dudağının arasından çıkan duman odanın tavanına doğru döne döne kendisine yön buldu. Sonra da gözden kayboldu. Tıpkı kaybolan çocukluğum gibi sevgili.
İki şeyi reddediyor. Alevi Kızılbaş kimliğini tümden yasaklıyor. Alevilik yasaklı bir inanç haline getiriliyor. Aynı zamanda etnik anlamda herkes Türktür. Türk kimliği ve diğer azınlıklar da yasaklı hale geliyor. Ve dolayısıyla Alevi Kızılbaşların hem asimilasyon olarak hem katledilme olarak yaşadığı bütün trajediler, Kürtlerin de bugün halen kendilerini temsil noktasında varlık mücadelesini sürdürüyor olması, 40 yılı aşkın bir sürede çatışan bu süreç içerisinde baktığınızda bütün bu kurucu unsurun ne kadar hatalı kurulduğunun, 1900'lerdeki ulus devlet mantığının ne kadar hatalı olduğunu bize gösteriyor. Dolayısıyla bu pencereden baktığımızda Yaşanan katliamlar, Koçgiri'den tutun da Dersim, Maraş, Çorum, Sivas, Gezi'ye kadar vardığınızda bütün bu katliamlar bir politikanın, bir sistemin ve siyasal sistemin sonucu olduğunu görmemiz lazım. Yani bugün açısından arkadaşlarımız çok naifçe bir şey. Ya Dersim, devlet bizden bir özür dilesin. Özür bizim yaramızı sağaltmaz değerli canlar. Özür değil, bir hakikat komisyonunun kurulması ve dolayısıyla bu hakikat komisyonu üzerinden niçin katledildiğimizi, kimler katletti, sorumlusu kimdir, bizim yaşadığımız trajedinin tekrar yaşanmaması için neler yapılması gerekir? Bizim yaşadığımız acıları sadece tazminat noktasında değil, bize hem inançsal olarak hem kültürel olarak yok ettiğiniz coğrafyamızda dilimizi, inancımızı yok ettiniz ve onun yerine gelmesi lazım. Ve dolayısıyla en önemli şey de, evet, Seyit Rıza'nın bir anıtı vardır ama katliam bölgelerinde de orada bir katliam anıtını yapmak gerekir. Yani siz hafızayı ancak böyle diriltirsiniz ve bizim yaramız da ancak o zaman sağ olur.
İdam edilen Seyit Rıza ve Dersim'in ileri gelenlerin mezarları mutlaka açıklamalı. Arşivler açılmalı. Dersim ismi iade edilmelidir. Sürgünler, kayıplar, el konularak götürülen, başta Dersim kayıp kızları olmak üzere çocuklarımızın listesi ve akıbeti açıklanmalıdır. Toplumsal haklarımız tanınmalı, anayasal güvenceye kavuşturulmalıdır. Barış süreci samimi ve hızlı bir şekilde işletilerek halkımızın eşitlikçi, özgürlükçü, demokratik birliği için gerekli adımlar atılmalıdır.
Dersim vera sono, welat Mamekiye. Dersim vera sono, welat Mamekiye. Dayê qese bike,
tu ça dîya çi nêdîya.
Dayê qese bike,
tu ça dîya çi nêdîya.
Vana hîrs û heşt o, tepîya vêsanîya.
Vana 38 o, tepîya vêsanîya. Lacêm çi pers kena, akma dîya kes nêdîya.